En son hatırlarsanız Balkanları almıştık. Yani Balkanlara büyük bir sefer başlatmıştık ve İtalyanlara girmiştik. Ondan sonra ben ne yapıyordum? Ben videoyu kapattıktan sonra asimilasyonları tamamlarken Türkiye bize savaş ilan etti. Sonra Roma'ya çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen Roma'ya çıktı. Sonra ben de sinirlendim, gittim Ankara'ya çıktım. Orayı yağmaladım. Şimdi şöyle düşünüyorum. Bu bölüm şöyle Balkanları aldıktan sonra Azerbaycan'ı Türkiye'den kurtaracağız. Öyle yapmayı düşünüyorum ben yani. İlk önce ama Polonya bizim için büyük, bayağı büyük bir rakip. İlk önce bir istihdam edilebilir nüfusu açıyorum. Hemen ordu basmaya başlıyoruz. Yani idare eder derecede bir şey var. İstihdam edilebilir nüfus. Yani az, bayağı bir az da yapacak bir şey yok yani, idare ederiz. Şu yatırımları şu an neye veriyoruz? Yatırımlara veriyormuşuz. Mallara veriyoruz. Yani ülkede bayağı bir enflasyon çıkmıştı. O yüzden ben yatırımlara para, mallara para harcıyorduk. Şimdi Macaristan civarlarından ordu basıyorum biraz daha. Burada yani çok değil de ne bileyim Alman topraklarını çok harcamak istemiyorum ama harcayacağım yani bu arada. Çok zor. Belçika topraklarını da harcayacağım. Benelux'te de bayağı bir şey var. Nüfus. Bayağı bir yemde. Şunları toplayalım. 150 binlik ordu yeter zaten bize de. Hemen girer çıkarız yani. Çok uzun sürmez. Hadi ama ya. Şu Belçika'dan da full bir ordu basalım. Bunları topladıktan sonra bakalım kaç ordu oldu. Arkadaşlar 2 dakika videoyu durdurayım ben hemen bu orduları birleştireyim. Arkadaşlar orduları sınırlara dizdim. Şimdi Polonya savaşı ilan edebiliriz. Hemen adamların ekonomisi 300 bin olmuş. Neyse bize fark etmez. Hemen Varşova'ya girmek amacıyla savaşa girdik. İnşallah kısa bir süre içerisinde Varşova'ya gireceğiz. Ve orayı da Almanlaştıracağız. Yani dünyanın en üstün ırkı olarak Almanlar, yani biz bayağı bir güçlü devletiz. Bir tek bizim yanımıza kim yaklaşabilir? Çin. O da çok değil yani. Ki bize meydan okursa, öyle bir girişimde bulunursa içinden geçeriz onun da bu arada. Acımayız, onun içinden geçeriz. Ekonomisine falan takmayız. Yani hatta ekonomisi kaç ki bakalım bir iki dakika. Şöyle. Nerede? Öyle içinden de geçemeyiz ama zorlarız yani. Bizim ekonomimiz daha yüksek yani. Azmasına da. Ayağını denk alsın yani. Ayağını denk al Çin. Senin kestiğin racon sadece Orta Asya'da işe yarar yani. Biz geldikten sonra orada da işe yaramaz gerçi de.
Şöyle askerlerimizi hemen Varşova sınırlarına doğru getirelim. Bu arada Varşova sınırlarına geldik. Bayağı bir hızlı bir şekilde. Ben hiç bu kadar hızlı olacağını düşünmüyordum. Hayır ya, orayı kaybetmeseydik daha güzel olabilirdi. Neyse, para bol. Paradan bol başka bir şey yok yani şu an elimizde. Hemen şuradan bir ordu basım işlemi yapalım. Nüfus da bol maşallah. Bizim için bayağı bir avantajlı bir durum bu. Hemen şöyle şuradan da bir küçük bir ordu basım işlemi yapalım. Tamamdır. Bizim için şu anda şurası beklemede kalsın. Çünkü orduları çok bölmeyi sevmiyorum ben. Hatta hiç sevmiyorum direkt. Diğer kalan askerlerimizi hareket ettirmeye başlayabiliriz. İlerlesinler onlar. Varşova'yı çember altına alacağız. Kuşatacağız yani. Eğer orada direkt Varşova'yı bize verselerdi onlar için çok büyük bir sıkıntı olmayacaktı yani. Oradaki halkları falan yani eziyete uğramayacaktı ama şimdi onların işi bitti. Oraya öyle büyük bir orduyla gireceğim ki. Kuşatacağım özellikle orayı. Girmeyeceğim oraya. Bütün ordularımı biriktirip öyle gireceğim. Bu arada Rusya ile ilişki geliştirelim. Heriflerle ilişkimiz iğrenç. Ama Putin kim? Putin bizi sever yani. Putin bizi sever. Putin bizi hem de çok sever. Bütün ordularımla birlikte gireceğim bu arada Varşova'ya. Bütün ordularla. Etrafını çevir. Bayağı bir iyi bu arada. Şu anda bayağı bir güzel ilerliyoruz. Varşova'yı kuşatma altına alıyoruz. Varşova bakayım bir. Varşova kuşatma altına alınmıştır. Bizim için bayağı bir kolay oldu bu. Hemen kuşatalım da tam bütün ordularımız yerleşsin. Bütün ordularla birlikte gireceğim. Bakalım Varşova'nın etkisi yani ekonomisi ne kadar, ekonomisi artı nüfusu ne kadar düşecek. Şu anda Varşova'nın nüfusu 53.000, ekonomisi 28.000, gayet yüksek bir seviyede. Bütün ordularımızla. Bu arada kaçtı hemen? 53.000'e 28.000. Şimdi girdikten sonra kaç olacak? Uf, acayip sağlam girdik bu arada. Çok sağlam girdik. Sivil ölümler 133, ekonomik kaybı 4000. Gayet iyi derecede girdik. Çok da bir şey fark etmemiş ama olsun yani. Bizim topraklarını alabiliyoruz ve çok iyi ya. Bizim için bayağı bir oldu. Bu arada şu Kaliningrad'ı ve Vladimir'ı almayabiliriz belki, emin değilim şu anda. Ben videoyu bir durdurayım, orduları ben bir başkente çekeyim, bir de simülasyonları başlasın arkadaşlar.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce oyun kapandı kendi kendiliğine. Kaydet ya, bizim yaptığımız her şey silindi. Ben de 2 milyonluk ordu bastım. Ondan sonra ultimatum gönderdim. Sonra Polonya'da ultimatumu kabul etti. Ben de ordumun geri 70 bin civarına indirdim. Zaten 70 bin civarında bir ordumuz artmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Ben de geri o civara indirdim çünkü ben bir daha işgal etmek buraya çok sıkıcı gelirdi. Bayağı bir sıkıcı gelirdi. Ve şimdi bizim şu Rusların buralarda arası çok, Ukraynalarla arası biraz iyi ya. Tüh. Güzel olmadı. Neyse ben şimdi şöyle düşünüyorum. Kaliningrad'ı alacağım. Ya ben şimdi düşünüyorum da Kaliningrad ya yok, bütün Balkanlar alırken Kaliningrad'ı almamak olmaz. Zaten eski Alman toprağı arası öyle kalmaya da devam edecek. Her yer Ruslar bizi bir kere yenmiş. Zaten bizim müttefiklerimizden dolayı yenildik. Hitler abimiz sağ olsun dandik müttefikler seçmiş. Bunlar da İtalyanları kastediyorum bu arada şu anda. Yani o yüzden azmasınlar. İçlerinden geçeriz yani. Teknik hatalardan dolayı. Yoksa biz net güçlüydük onlardan. Daha fazla güçlüydük bence. Bayağı bir fark vardı aramızda. Hatta şurada 6000'lik bir ordu. Burada da 6000'lik bir ordu. Burada da 4000'lik bir ordu basalım. Sonra hepsi bütün ordularımızı başkent Berlin'e doğru çekiyorum. Ve Kaliningrad yani Rus savaşı başlıyor. Rus-Alman savaşı patlak verecek birazdan. Gelirimiz 108.000 civarlarına kadar çıktı. Bu bizim için bayağı iyi bu arada. Çok iyi bir gelir. Hemen ordulara bölüyorum şöyle iki tane, iki sınıra. Yo, burada mı var? Buradan da geçiliyor herhalde değil mi? 3'e bölmemiz lazım bunu da. Olmuyor. Şöyle 10.000 kişilik bir ordu daha basalım. 150.000'i böleceğim. Her sene 50.000 kişilik ordular düşüyor. Ondan sonra zaten bu elemanların bir tek Ukraynalılarla arası iyi. Diğerleriyle arası kötü. Bizim açımızdan bayağı iyi oldu yani ya. Şöyle bir araştırmaya da para vermeyelim. Yatırımlara para verelim. Ekonomik yatırımlara başlamamız lazım acilen. Şu an video kaç dakika? 8 dakika olmuş. İyi, tamam, birkaç dakikamız daha var. Ha, şöyle yalnız bayağı bir kasıyor arkadaşlar, özür dilerim, anlamadım niye böyle oldu. Normalde bu kadar kasmıyordu da. Kasıyordu ama bu kadar kasmıyordu. Neyse. Rus-Alman savaşı patlak verdi. 11 Şubat 2031 tarihinde Rus-Alman savaşı başlamıştır.
Hadi bakayım. Hadi bakayım Rusya. Bu işler kolay mıymış o kadar? Ben şimdi senden şu toprakları alacağım. Sen de ısı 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 vereceksin, tamam mı? Ver hadi bakayım. Bak ya, sen kendini ne sanıyorsun? Hayır, sen kendini ne sanıyorsun? Senin bu elemanla da aran kötü, bu elemanla da aran. Bir tek bu elemanla aran iyi senin. Arkadaşlar şimdi bu haritayı izlemek zorundayız. Çünkü bu adam biriyle eğer ki askeri erişim şey yaparsa bizim için çok sıkıntı. Amerika'yla da savaşta. Bizim o zaman Amerika'yla ilişkimiz artmıştır. 5 aydır savaştaymış şimdi. Amerika ile ilişkimiz iyi, artı 20 seviyesine kadar gelmiş. Kaç kaç arttı eskiden bilmiyorum da. Şöyle bu adamın askeri erişimi Japonya'da var. Japonya umursamaz. Boş ver Japonya'yı. Şöyle bu elemanlar en azından kimseden askeri erişim almıyorlar. Biz bunlarla barışırsak benim için gerçekten çok iyi olur. Oğlum sen zaten Amerikanlarla savaştasın. Biz daha ne yapacağız? Biz daha niye savaştasın zaten? Taktiksel olarak çok kötü bir hata yapıyorlar şu anda. Biz bunları başaralım, Balkanlar araçlarında. Bunlar bizi oyalıyorlar. Balkan harekatımızı geciktirmeye çalışıyorlar. Bu arada şu Azerbaycan topraklarını hala unutmadım. Eğer ki Türkiye bana savaş ilan etmeseydi Azerbaycan topraklarını bırakırdım. Ama Türkiye yani hata etti. Yapmayacaktı böyle bir hata. Bizde af yok hocam. Er ya da geç af olacak. Ya erken olacak ya da geç olacak. Ama illa konu cezası kesilecek yani. Hayır yani Rusya. Bu ne? Ayıp denen bir şey var ya. Sen ne yapıyorsun yani? Bu ne bu ne? Şu getirdiğin orduları gözün görüyor mu senin? Ayıp denen bir şey var ya. İnsan böyle savaşa girdiği adamı ülkeye böyle ordular getirir mi ya? Ayıp denen bir şey var ya. Biz böyle bir şey yapıyor muyuz mesela? Yo. Biz ne yapıyoruz? 70 binlik ordularla giriyoruz. Sen ne yapıyorsun? 9 binlik 7 binlik ordularla giriyorsun. Ayıp yani. Hayır bir ülkeye yani bu kadar da küçük ordu yani yüksek ordularla girmezsin. Bizim gibi az ordularla girsene. Aman şimdi ben hemen şöyle şuralarda askeri harekatımızı başlatmalıyız. Acilen inşallah oradan giriş yapmazlar. Neyse gayet güzel savunduk ve gayet de güzel girdik. Bizim için bayağı bir büyük bir oldu bu. Yağma mı yaptın lan sen orada? Aman boşver. Has hakiki Alman toprağı değil ya. Hakiki Alman toprağı olsaydı içinden geçerdim ben böyle. Ne oldu? Allah'ım yarabbim. Bak ne oldu? Bitti ordu. 2000 ordu ne lan? 2000 ordu ne? 2000. Vizyonsuz herif. Bu adam harbi fakir arkadaşlar. Bizim bu ekonomimize bakmadan girmiş savaşa.
Bizim ekonomi, onun ekonomisi kaç sanki? Bakayım hemen şöyle bir bu elemanın ekonomiye. Elemanın ekonomi yüksek değil. Çok düşük hatta. Hayır, hayır. Unuttum ben bunu. Ne yaptım? Benim için bayağı bir kötü oldu bu. Çok sıkıntılı. Gir. Acilen şöyle girelim şu topraklara. Daha yağma yapmasına izin veremeyiz yani, yeter. Yani sen kimsin ya? Ya bu ne cüret yani, ben anlamıyorum böyle. Densiz. Sen kim olduğunu sanıyorsun? Senin bir içinden geçeyim de sen bir git buradan. Uf, orada iyi ordusu varmış. Ama bizim daha iyi ordumuz var yani onun ordusuna bakılırsa. Bak şuraya girmeyi unuttum arkadaşlar, çok özür dilerim. Herhalde şu an bir borç alabiliriz, kredi. Bir kredi yetiyor zaten. Gelirimiz gayet iyi olduğu için. Rusya da alsın hadi bakayım. Böyle bir tane alsın, Rusya da alsın böyle. Bu kadar. Bu arada orduları niye buraya dizdiğimi tahmin etmişsinizdir zaten. Yeni bir savaş yolda geliyor, gelmekte olan. Peki Ukrayna, sen bana asker için verir misin? Vermezsin yüksek ihtimalle de. Parasıyla alırız. Aa, uf, korktum. Çok insanım. Yeter yeter. Benim destek kuvvetimi bekle sen, bekle geliyor. Bizim çocuklar yolda, ekip. İçinizden geçeceğiz onu. Hemen şöyle videonun dakikasına bakayım bir. 13. Bu iki savaşta bitsin. Ve hemen videoyu ben artık bitireyim yani. Çok şey olmuş. Kimin ordusu? Nerede? Nereye gidiyor ya bu? Nereye gidiyorsun be sen? Ay oyunu kaydetseydim keşke. Neyse ben video şimdi kaydederim arkadaşlar. Videoyu kaldığımız yerden hatta daha bitirelim diyor. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.